Merhaba gençler. Bugün 11. sınıf Fen Lisesi sayfa 44'teki alıştırmalar 3'ü çözeceğiz. Umarım her şey yolundadır. Her şey güzel gidiyordur. Böyle yine ben küçük bir konu tekrarı yapacağım. Sinüs teoremi nedir? Kosinüs teoremi nedir gibi. Başlayalım. Şimdi biz kosinüs teoremi biliyorsunuz, bunlar iki tane formül ve bu formülleri maalesef ki yani tabii ki mantığını bilmeniz gerekiyor. Fakat ezberlerseniz daha hızlı çözüm üretirsiniz. Çünkü bizim sorularımızda bir testi çözerken hemen ispat yapmak yerine ezberlerseniz kolay çıkıyor. Tabii ispatı da yine kitapta olduğu için ben değinmeyeceğim ona. Peki nasıl? Mesela A'ya göre kosinüs teoremi yazmak istesem ne yazabilirim? A kare eşittir B kare artı C kare eksi 2BC çarpı kosinüs alfa ya da kosinüs A. Hadi A diyelim, alfayı silelim. Şimdi aynı şeyi B için de yapabilirim. Bakın B kare eşittir. Yani şu açıya göre yazacağım. Bakın B'nin karşısında ne var? B var. B kare. Zaten şurası aynen Pisagor teoremi gibi. A kare artı C kare, yani bu açıyı oluşturan kenarların kareleri toplamı 2 tane AC kosinüs B. Şimdi aynı şeyi bu sefer yine C için yapalım. C kare eşittir A kare artı B kare eksi 2AB çarpı kosinüs C. Şimdi burada tabii ki bunu biliyorsunuzdur ama soru tarzları nasıl gelir genelde? Bakın tabii bu en basit olanı, yani şöyle soru tarzları çok gelecek. İşte nedir bu? İşte sana küçük üçgende kosinüs teoremini buldurup büyük üçgende şurayı sorabilir. Yani şu kosinüsü kullanmam gerektiği için. Bir böyle soru tiplerimiz var. Tabii ki burada atıyorum A'yı, B'yi, C'yi, D'yi, E'yi verecek. Sen ne yapacaksın? Diyeceksin ki işte küçük üçgende kosinüsü bulabilirim, büyük üçgende yerini yazabilirim. Şimdi aslında diğer gösterecek olduğum şeyler de aynı mantık aslında soru tiplerinde. Mesela A, B, C, D olsun. X'i sorsun bize. Bakın şu açıda kosinüsü bulup ne yapacağım? Buraya yazabilirim. Başka neler var? İşte çemberin içerisinde meşhur bir sorusu var. Kosinüs teoremi. Çemberde bir özelliğimiz vardı. Burası alfa ise burası 180 eksi alfadır. Siz ne yaparsınız? Bunu böyle birleştireceksiniz. İşte şu üçgende kosinüsü bulup burada yerine yazacaksınız. Tabii ki işaretleri değişecek gibi. Hani tabii katı cismin içerisinde prizmanın, piramidin içinde de kosinüs teoremi sorabilir. Ama genel mantığıyla kosinüs teoremini bildiğinizde hem geometrinin hem de trigonometrinin içerisinde bolca kullanacağımız özellikler gelecek. Peki kosinüs teoremiyle ilgili benim söyleyeceklerim bunlar. Şimdi gelelim sinüs teoremine. Sinüs teoremini anlamak için önce bir birim değil bu sefer normal bir çember çizeceğim.
Kuralımız şu. Burada oran orantının özelliğini kullanacağız gençler. Onu da söyleyeceğim. Burası A, B, C. Bir tane merkezimiz olsun. Tabii bu yani biliyorsunuz ki çevrel çemberin merkezi her zaman üçgenin içinde olmak zorunda değil. Hani bunu da bir konuşalım isterseniz. Tabii burada çok trigonometrik bir şey anlatmayacağım ama geometri gibi düşünün. Bakın şöyle bir üçgen, geniş açılı bir üçgen olursa bakın ne oluyor? Çemberin dışında oluyor. Peki kuralımız ne? Burası o çemberin merkezi, burası da yarıçap. A bölü sin A, B bölü sin B, C bölü sin C, o da eşittir 2R gibi bir formülümüz var. Tabii yine bunun ispatını işte şuradan dikindirerek görebilirsiniz ama şu an mevzumuz bu değil. Peki şimdi burada bu soru tarzında neler yapılabilir? Şimdi oran orantıda yani A bölü B, C bölü D, E bölü F eşittir K gibi bir sayıya eşitken biz neler söyleyebiliyorduk? Hepsini toplayabilirim bakın. A artı C artı E bölü B artı D artı F hala K'ye eşitti. Başka bakın bu K yerine şey yazabilirsiniz. E bölü F yazabilirsiniz. Yani toplamlarını E bölü F'ye eşitleyebilirim. Ya da şu ikisini toplayıp bunu çıkartayım. A artı C eksi E. Bakın B artı D eksi F hala K'ye eşit. Ya da bunu 2 ile, bunu eksi 3 ile, bunu 5 ile çarptığımı düşünün. 2A eksi 3C artı 5E. Bu son bitiriyorum. 2B eksi 3D artı 5F eşittir K olacakmış. Yani orantıyı değiştiren bir özellik değil. Bunun en zor soru tarzları hani genelde bu özelliği. Yani oran orantının özelliğini kullanmaktan geçer. Hadi başlayalım. Bir tık büyüteyim. Şimdi bize verilenleri bir çizelim. Hatta şu birazcık daha büyütebilirim. Yerimiz var. Şimdi bir ABC üçgeninde işte açıları vermiş. Bakın bir ABC üçgeni çizeceğim şimdi. Peki ben ABC diye yazayım. Bakın B açısı kaçmış? 120. Ya ben taslak olarak çizdim. Hani isterseniz hatta şöyle yapabilirim. Geniş açılı bir üçgen çizeyim. Hani çok da önemli değil nasıl çizdiğimiz ama geometrik bir çözüm de göstereceğim için bunu yaptım. ABC. Burası 120'ymiş. AB 2'ymiş. BC 3'müş. AC X nedir? Nedir bu? Standart bir kosinüs teoremi. Neydi? İlk önce kosinüsten çözeceğim. Sonra şuradan dikindirerek çözeceğim. X'in karesi Bakın bunu B açısına göre kosinüs teoremi yazıyorum ya. Bu açıyı oluşturan kenarların kareleri toplamı. Yani 4 artı 9. Eksi 2 tane 2 çarpı 3 çarpı kos 20. 2 çarpı 3 çarpı kos 120. Kenarda bir yerde kosinüs 120'yi bulalım. Daha önceki videolarda işte bunu indirgeme formülüyle kosinüs ne demiştik hatırlarsanız? 180 eksi 60 demiştim. Bu da ikinci bölgede kosinüs negatiftir. Yani eksi kosinüs 60. Kosinüs 60'ın da 1 bölü 2 olduğunu zaten daha önce yine söylemiştik. Bakın ben buraya eksi 1 bölü 2 yazacağım. O yüzden 1 bölü 2 yazıyorum. Gereksiz işlemleri yapayım. Bakın x kare ne oluyor? 13 artı 6, 19. Bakın ne çıkıyormuş? Kök 19 çıkıyormuş. Peki bunun başka bir çözüm yöntemi var mıdır? Tabii ki vardır. Şu 2'yi sileyim. Bunu birazcık daha şey yapayım. Hatta şu kalemin boyutunu da bir küçültelim. Bakın burası 2. Ne yapacağım? Bakın buradan özel açıların karşısına biz ne yapacaktık? Dik çekecektik. Burası özel açı dediğimiz şey 30, 60, 45 ya da 120'nin dışına. Bakın şurası kaç derece yaptı? 60 derece. 90'ın karşısı kaç? 2. 30'un karşısı kaç? 1. 60'ın karşısı kaç? Kök 3. Bakın ben ne elde ettim? Küçük bir üçgen çizeyim. Yani büyük resme, hocam büyük resmi görün. O 3 aileyi görmek isterseniz kök 3 ile 4 olacakmış. Bakın karesini aldım 16, karesini aldım 3 daha 19, kök 19. Bu şekilde de çözebilirsiniz. Test tekniğinden bahsediyorum. Hani hocanız kosinüs teoremi yardımıyla çözün derse de cevap bu. Ama siz kosinüssüz de çözebilmeyi öğrendiniz. Peki, şimdi aynı şeyi aşağıdaki soru için yapalım. Özel bir açı vermemiş. Bakın A, B, C. A, B 3'müş, A, C 5'miş, B, C de 7'ymiş. B, A, C'nin değerini bulunuz diyor. Bakın kosinüs değeri falan demiyor. Yani bu açıyı demek ki bulabiliyormuşum. Neydi kuralım? 7'nin karesi. O açıyı oluşturan kenarların kareleri toplamı. Eksi 2 tane 3 çarpı 5 çarpı kosinüs alfa. Kosinüs alfa. 49, 34, eksi 30 çarpı kos alfa. Bunu komple karşıya atıyorum. 30 tane kosinüs alfa eşittir eksi 15. Buradan kos alfa ne çıktı? Gördüğünüz gibi eksi 1 bölü 2 çıktı. Bir üçgenin içerisinde tabii ki kosinüs 240 da eksi 1 bölü 2'dir. Fakat ses için kusura bakmayın. Biz neye dikkat edeceğiz? Bir üçgenin içerisinde bu açı kaç dereceymiş? 120 dereceymiş diyeceğiz. Bir ABC üçgeninde yine açıları vermiş. Peki bir ABC üçgeni çizelim. Yine rastgele çiziyorum. Hani açılar uyumlu olmak zorunda değil burada. Yani işte geniş açı o kadar da geniş açı olmazsa da önemli değil. ABC. Tabii siz birebir ölçüleriyle çizin, belki işinize yarar ama bakın burası 30'muş. ABC 15'miş. Mecburen buraya ne kalmış oluyor? Bakın burası 45 olunca 135.
AB 4 kök 2'ymiş. Şurası 4 kök 2. Peki bizden ne istiyor? BC istiyordur muhtemelen. Evet. Hocam niye AC istemiyor? Çünkü sinüsün 15 değerini bulmayı şu an bilmiyorsunuz. Hani onu 12. sınıfın başında göreceksiniz. Peki kuralımız neydi? Şimdi ben burada tabii insanın kafasında şu oluşuyor. Hocam sen çözerken evet hemen biz anlıyoruz ama ben burada kosinüs mü kullanacağım, sinüs mü kullanacağım? Bakın videoyu geriye sararsanız ben ne anlatıyorum? Nasıl anlattığıma bir dikkat edin. Bu açıyı oluşturan kenarlar. Bakın tamam 30'u oluşturan diğer kenar belli mi? Yani şu zaten belli olsa kosinüs yapar bunu bulurum. Ya da işte şuna göre yazmak istiyorum. Kosinüs yapar bunu bulurum. Hiç uğraşmaya gerek yok. Yani geometrik olarak uğraşırsanız mutlaka bir şekilde gelir fakat gerek var mı? Yok. Bakın kenarı yazacağım. Sinüs teoremi uyguluyorum. 4 kök 2 bölü sinüs 135 yani kök 2 bölü 2. Yani sinüs 135'i de yine ben bir kez göstereyim bakın. Sinüs 135 yine bir indirgeme formülümüz. Yani 180 eksi 45 diyeceğim. O bölgede sinüs ikinci bölgede neydi hatırlarsanız pozitifti. İsim de değiştirmeyecekti. Sinüs 45'e eşit olmuş oluyor. Sinüs 45'ini nasıl bulacağını yine bir önceki videoda gösterdim. Eşitmiş. Neye? X bölü sin 30'a. Bakın bitti. Sin 30. Tabii sin 30 da yazalım aslında. Sin 30'da ne olacak? 1 bölü 2. Peki şu ikiler sadeleşti. Bunlar da sadeleşti. Gördüğünüz gibi x kaç çıktı? 4. Umarım anlaşılmıştır. Devam edeceğim. Peki ABC üçgeni yine. Bir tane ABC üçgeni çizelim. ACB 60, ACB 60, AB 4 kök 3, AC 8, BAC açısını, BAC açısını yani şu açıyı bulunuz diyor. Şimdi ne yapmalıyız? Kosinüs yapsak değil mi? Bir işime yaramaz. Yani şeyi bilmiyorum ki hani en azından mesela 60 bölü sin bilmem ne işte şurayı bilmiyorum mesela. Ama bunun sinüs değerini bulabilirim gibi geliyor. Yani nasıl bulabilirim? İşte burası 120 eksi alfa. Hani alfayı bulabilirim eğer bilindik bir açı gelirse. Bakın 4 kök 3 bölü sinüs 60, sinüs 60 kök 3 bölü 2, 8 bölü sin 120 eksi alfa. Şimdi sin 120 eksi alfanın ne olduğunu bulmaya çalışacağız. Bakın kök 3'ler gitti. Ters çevirdim. 8. Bakın sinüs 120 eksi alfa kaç geldi? 120 eksi alfa. Bu tarafa yazamıyorum. Mecburen buraya yazacağım. Bakın ters çevirip çarptığınız 1 geldi. Sinüsün hangi değeri 1'di? Sinüsün hangi değeri 1'di? 30. Değil mi? Yani şuradan gelecek olan şey 30'dur. Alfa. Ya ne yapacağım? 30 vereceğim. Ya pardon. Sinüs 91'e eşit. Buranın 90 derece olması için x alfaya 30 vermem lazım. Zaten benden de onu istiyor. Trigonometrik bir çözümü vardır mutlaka bu arada. Geometrik bir çözümü vardır. Hani karşısına dik çekersiniz. İşte hani bir şekilde yaparsınız ama şu an için gerekli değil. Yani oralara çok girmiyorum. Peki bir tık küçülteyim.
Şekildeki görselde görülen balıkçı teknesine ait oltaların yemleri B ve C noktalarında konumlanmaktadır. B ve C noktalarındaki yemlerin A noktasında bulunan balığa yakın uzaklığı AC 8. Yani şurası 8'miş. AB, AC 8, pardon şurası 6'ymış. Peki BAC açısı 60'mış. Neyi soruyor? BC'yi mi soruyor? BC. Evet. Bunu bu kadar. Yani aslında yapacak bir şey yok. Bir hikaye uydurmuş. Yani az önceki soruların aynısı aslında. Yani özünde şöyle bir soru değil mi? Bakın burası 6, burası 8, burası da ne? X. Aradaki açıyı biliyor muyum? Evet. 6, 8, 60, X. BC noktasından bunlar yemler arasındaki uzaklığı bulunuz. Neydi kuralımız? X'in karesi. Bu açıyı oluşturan kenarların kareleri toplamı. Bakın bunları biliyorum. Eksi 2 tane 6 çarpı 8 çarpı kos 60. Şimdi sinüs teoremi yapamaz mıydık? Bakın şu açı değerlerini bilmediğim için sinüs teoremi bir işime yaramaz. X kare 36, 64, 100 eksi şu 1 bölü 2 demek biliyorsunuz ki. Bakın bununla bu birbirini götürdü. 48 x kare eşittir 52, x eşittir 4 çarpı 13'ten 2 kök 13 olmalıymış. Bu kolaydı. Bir ABC üçgende işte bu soru tipi işte zor sorulardan bir tanesidir. Çünkü bu bahsettiğim oran orantı özelliğini bilemezseniz bu soruyu yapamazsınız. Peki biz başlayalım soruyu çözmeye ve bir ABC üçgeni çiziyorum rastgele. Burası A kenarı, burası B kenarı, burası C kenarı. Yani her açı gördüğünün karşısında kendisini yazıyorum. Üçgenin kenarları arasında şöyle bir uzunluk varmış. Bakın şöyle bir oran varmış. 2B eşittir 2B deyip 3 yazmam da çok hoş değil tabii de. 2B. Bunu ciddi ciddi yaptığım zamanlar <laughs> sıkıntı. Yani bir hata yanlışla yapabilirsiniz ama hani o hatada ısrar ederseniz sıkıntı. Sinüs değerleri cinsinden bulunuz demiş. Zaten hani sinüs değeri dediği için kosinüs kullanmak biraz doğru olmaz. Ne yapalım? A bölü sin A. Bakın. Ne eşitti? B bölü sin B'ye. O da C bölü sin C'ye eşit. Ben az önce ne öğrettim? Dedim ki burayı 2 ile çarpabilirsiniz, burayı 2 ile çarpabilirsiniz, burayı 3 ile çarpabilirsiniz ve eşitlikte hiçbir şey değişmez. Bakın tekrar ediyorum. 2A bölü 2 tane sin A hala eşittir 2 tane B bölü 2 tane sin B'ye. Bildiğiniz aslında ne yapıyorum? Paydayı genişletiyorum aslında. Şu an yaptığım şey o. 3 tane sin C. Peki ne demiştim ben oran orantının üzerinde? Bunları toplayıp hala buna eşitleyebilirsiniz. Bakın 2A artı 2B bölü 2 tane sin A 2 tane sin B hala neye eşit gençler? 3C bölü 3 tane sin C'ye. Peki bakın ben buraya ne yazabileceğim? 3C yazabileceğim. Burası 3C ise ne olacak? Şu kısım buraya eşit. Yani 2 tane sinüs A artı 2 tane sinüs B eşittir 3 tane sinüs C'ymiş. Zaten bunu oran orantıyı bilmeseydik, yani oraya bahsetmeseydim zor bir özellikti ama şu an gayet basit bir şekilde yaptığınızı ya da anladığınızı düşünüyorum. Peki ABCD kare, E ve K noktaları karenin kenar uzunlukları F, EC'nin üzerinde demiş. Tamam. FK AD'ye paraleldir. Bakın bu önemli. FK AD'ye kareye paralelmiş bir kenarına, o zaman buraya da paraleldir. AE'ye 7K diyebilirim. AE'ye 7K, ED'ye 5K. Bakın burası ne olacak? 12K. Çünkü kare dedi. 5K, 12K. EC'ye de o zaman ne söyleyebilirim? 5, 12, 13K diyebilirim. Devam ediyorum okumaya. FK 13'müş. Ha, buraya zaten 13 vermiş. Peki CF 5'miş. 3'müş pardon. Bize x'i soruyor. Yani ben şu açının kosinüs değerini bulabiliyorsam ne ala. Peki bulabilir miyim? Yani ben bunu öyle bir şekilde yazayım ki bakın ne olsun? Kosinüs değerini bulabileyim. Bakın ne yapabiliriz? Ben bu açının kosinüsünü nasıl bulacağım? Dikkat edin. Şimdi yöndeş açı falan yok herhalde değil mi? Yani ben burada şey kuralı hani şöyle bir ne var? Aslında bir paralellik var mı? Var gibi değil mi? Şöyle yapacak olursam. Yani ben buraya alfa dersem şurası alfa olur. Yöndeş açıdan burası ne olur? 180 eksi alfa. Tamam, soruyu bulduk. Bakın şimdi dikkat edin. Aynı bana sorduğu üçgeni dikkat edin bir. Burası 3'müş, burası 13'müş. Benden burayı istemiş. Şu açının kosinüsünü bulabilir miyim? Bulabilirim. Bakın kosinüs alfayı biliyorum ya. Kosinüs alfa ne? Komşu bölü hipotenüsten 5 bölü 13. Bakın burası da alfadır. Burası ne oluyor? 180 eksi alfa oluyor bakın. Yani şu üçgeni çizdim ben bu arada. 180 eksi alfa. Peki hadi yazalım formülümüzü. X'in karesi. 3'ün karesi, 13'ün karesi, eksi 2 çarpı 3 çarpı 13. 13 yazamadım. 13 çarpı kosinüs 180 eksi alfa. Hadi onu konuşalım. Kosinüs 180 eksi alfa neydi? İkinci bölgede negatifti. İşte bu işareti değişecekti yalnızca. Eksi 5 bölü 13'müş yani. Benim kosinüs eksi kosinüs alfa. Peki ben buraya ne yazacağım? Eksi, bakın şuraya eksi 5 bölü 13 yazacağım. Peki ne oldu? X kare. Ne yapar? Bu 175. Eksi eksi artı yapacak bakın. Şöyle. 13'leri sadeleştirdim. 10, 30. X kare neymiş? 205'miş. X eşittir kök 205. Bir şey geliyor mu orada? 5'e bölsem 41 yok gelmiyor. Tamam, böyle kalıyor. Kök 205'miş. Evet, bence bu videoya geldiyseniz ve hani hocayı da dinleyelim. İlk 5 soruyu çözdük ya da 4. 5. soruda bir tık zordu. 6. soruya geldiyseniz evet gençler 6. soru zor bir soru. Onu bir konuşalım.
Şimdi burayı biraz daha büyük yapmıştım. Şu şeklin içerisinde biraz işlemler yapacağım. Aşağıda verilen ABCD dikdörtgeni şeklindeki klasör B noktası etrafında ne olacakmış? Dönerek D noktası D üssü noktasına gelecekmiş. D noktası D üssü noktasına gelecekmiş. Devrilmiş. Peki başka bize neler vermiş? Bakın. AB 7 demiş. Bakın şurası 7. AD 24. Tamam, burası 24. Peki burası 24 ise burası da 24'tür. Ve dikkat edecek olursanız sinüs alfayı vermiş. Ya şu uzunluğu bulmak şu an için bir işimize yaramayabilir ama yine de yazalım. Sinüs alfa neydi? İşte şuraya x dersem x bölü 24. O da 1 bölü 4'e eşitmiş. X buradan 6 gelecekmiş ama dediğim gibi benim çözümümde buranın bir önemi yok. Yalnızca bunu da bulduk yani. Peki şimdi ben nasıl çözdüm soruyu? Ben şu CD'yi, pardon DD üstünü istiyor ya. Şunu şöyle bir çektim. Çünkü bu klasörün köşesi, köşegeni, dikdörtgenin köşegeni biz biliyoruz ki 7, 24, 25 üçgeni bakın. 7, 24 burası ne olacak? 25. Devrilse de köşegenin uzunluğu değişmeyeceği için burası da 25. Bakın burası da 7. Ben buraya ne diyorum? Şu 7'yi yazarken şuraya şey yapalım. Burası da 7. Bakın şuraya beta desem. Bakın şimdi dikkat edin. Burası da dikkat edin. Bakın beta, tanjant beta ne? 7 bölü 24. Bakın buraya ben beta, bakın 7 bölü 24. Burası da ne olacakmış? Beta olacakmış. Soru buradan sonra bitti bakın. Niye biliyor musunuz? Burası beta ise burası 90. Şuraya ne kalır? 90 eksi beta kalır. Bakın 90 eksi beta. Bakın 90 eksi beta bu açı ve beta alfanın toplamı 180. Peki orayı şimdi şu açı dışındakileri bir toplayalım bakın. 90 eksi beta var. Hatta oraya da soru işareti diyelim. Böyle biraz şey absürt bir bilinmeyen kullanalım. Beta elim silgiye değiyor. Beta artı alfa. Neye eşit olacak? Bakın tamamı 180 eşit olacak. Soru işareti dediğim şey ne olur? Bakın bunlar gitti. Soru işareti dediğim şey 90 eksi alfa. Bakın soru bizim için artık bitti. Niye biliyor musunuz? Ben şu açının nesini bulabilirim artık? Kotanjantını, tanjantını bulabilirim ama işime yarayacak olan kısım o değil. Tabii ki de kosinüs. Şöyle ben bir daha çizeyim. Bakın burası 25, burası 25. Şurası neymiş? 90 eksi alfaymış. Burası ne x? Hadi başlayalım. X'in karesi. 25'in karesi 625, 25'in karesi 625 eksi 2 tane 25 çarpı 25 çarpı, bakın bana ne lazım? Kosinüs 90 eksi alfa. Peki kosinüs 90 eksi alfa ne olacaktı? 90 açı ekleyip çıkarttığımda isim değiştirecekti. Ne olacak? Yani sinüs alfa o bölgede zaten artı. Sinüs alfanın da ne olduğunu biliyorum. 1 bölü 4. Bakın burası 1 bölü 4. Peki şimdi bu işlemi yapalım.
Burası ne oluyor? X kare toplamayacağım. 2 tane 625 eksi 625'in yarısı paydayı eşitliyorum. Bakın 4 tane 625'ten 1 tane 625 çıkartırsam 3 tane 625 bölü 2 yapar. Şu kareden kurtulmak için de her iki tarafın karekökünü alıyorum. 625, 25 diye çıkıyor. Burada bakın 25 çarpı kök 3 bölü kök 2 ya. Pay ve paydayı bir de kök 2 ile çarparsam kök 6 bölü 2 yapacakmış. Gayet güzel bir soru. Tam bir AYT sorusu. Umarım anlatabilmişimdir. Farklı çözümler görenler varsa, size hocam siz biraz uzun yoldan çözdünüz, başka bir yöntem varsa da cidden öğrenmek isterim ben de. Hani bu şu demek değil. Yani öğretmen olunca en iyi, en güzel çözümü bulmuyorsunuz. Ben çözümü bulduktan sonra da bunu daha kısa nasıl bir daha çözerim diye düşünmüyorum açıkçası. Çünkü yapacak çok iş var. Biliyorsunuz bir sürü video çekip duruyoruz. Benim anlatacaklarım burada bu kadar. Videoyu eğer beğendiyseniz, evet yazım hala kötü. Elimden geldiğince daha sakin anlatmaya çalışıyorum. Murat Hocam daha güzel anlatıyor. Hani yazısı da çok güzel. Daha tane tane anlatıyor. Benim çok hızlı konuştuğum için yazım da şey oluyor. Bu bahanenin arkasına sığınmak istemiyorum ama yani şöyle düşünün. Ben çok erken yaşta okula başladım. 5,5 yaşında. Okuma yazmayı işte yani çok dahi olduğum için falan değil. Hani ablamı kıskanmışım ve şeye gitmişim. Okula gitmek istemişim. Yazım o yüzden çirkin çünkü daha tam gelişimimi tamamlamadan <laughs> ben okula başlamışım. Yani öyle söyleyeyim. O yüzden biraz idare edeceksiniz. Elimden geldiğince de güzelleştirmeye çalışıyorum. Videoyu beğenirseniz bizi desteklemenizin tek yolu videoyu beğenmek. Altına yorum yaparsanız da güzel olur. Yani yorumları da yani evet. Bizim gibi böyle dershanecilikten gelen hocaların şöyle düşünün. Yani ben 20 yıldır bu işi yapıyorum ve dershanecilikten geliyorum. 20 yıldır hiç devlette çalışmadım. Devlette çalışmak kötü bir şey olduğu için değil. Yani ben atanmak falan onlarla uğraşamadığım için. Tabii ki bizim de eksiklerimiz, hatalarımız olur ama lütfen bir yorum yaparken yüz yüze olduğumuzda yapabileceğiniz şeyleri yazın. Yani öyle bizim neticede öyle eski öğretmen kimliği tabii ki şiddet, middet ya da ne bileyim böyle kötü sözü duymaya biz alışkın değiliz. Fakat tabii ki sosyal medyada da böyle şeyler olduğu için insanlar hiç yüz yüze gelmeyecek şekilde kelimeler seçiyorlar, kullanıyorlar. Beğenmediysen beğenmedi, neden beğenmediğini açıkla. De ki olmamış hocam dersin. Olur. Başımız gözümüz üstüne. Beğendiyseniz de işte yani oraya destek yorum. Hani çünkü çok yorum yapılınca YouTube sizi daha fazla insana tanıtıyor. Şu an abonemiz tabii ki 1000 küsürlerde. Biz daha iyi olacağını düşünüyoruz. Yazın 11. sınıflara da çok güzel şeyler planlıyoruz. Böyle 9 ve 10. sınıflarla ilgili bir şeyler yapacağız. Şimdilik benden bu kadar. Son kısmı biraz uzattım. Hocam videodan daha uzun konuştun ya falan diyenler olur. O yüzden ben gideyim hemen. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın gençler.